Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar sizinle beraberiz. Bugün size Denizlerin Vebası etkinliği ile ilgili bilgilendirmeler yapacağım. Tabii videomuza başlamadan biliyorsunuz, videoları seviyorsanız, Modern Warships videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız, canlı yayınların artmasını istiyorsanız like'ları ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle başlıyoruz. Bunlar bizlere ne veriyor arkadaşlar? Önce onu incelememiz gerekiyor. Burada yükseltme veriyor. Şimdi şöyle. <clears throat> Bu ödülleri görev yaptıkça kazanacaksınız. Burada güçlendirmeler var. Burada yükseltmeler var. Ödül, yani görevleri yapa yapa bu ödülleri kazanmaya hak kazanıyorsunuz. Kazanmaya hak kazanmak. Evet, yani <laughs> kazanıyorsunuz. Burada bir günlük premium var. Sonra deniz şey var arkadaşlar. Etkinlik gemimiz var tabii ki. HMS Paladin. Bir muhrip gemisi. Muhripte yani olabilecek en çok şeyler bu gemide var. Ne kadarmış bunun fiyatı? 3000. Tabii bu zamanla düşüyor. %80'e kadar düşüyor. Sonra altınımız var. Bu ne? Evet, burada bir avatarımız var. Görev 7'de yetkilendirme anahtarı var. Evet, bir epic bombatar. Yine de 750 altın. Ve burada ne var? Yetkilendirme anahtarı var. Bir ünvan var. Oyuncu profili ünvanı sahip. Salgın kurtulan. Sonra bir top var arkadaşlar. Mark 12 isminde. Tabi burada %85'e kadar düşüyor. 1,5 1 milyon 1 milyon 500 TL. <laughs> Yani 1,5 milyar hatta. Şaka yapıyorum tabi. Şimdi arkadaşlar bu gemiyi deneyeceğiz. Şimdi şöyle özel tekliflerimiz var böyle. Korkusuz paketler var. Etkinlik puanlarımız var. Tabi bunları ücretsiz ve altında alabiliyorsunuz. Bu da reklam üzerinden alabiliyorsunuz bu etkinlik anahtarlarını. Faaliyetlerimiz var. Şurada görevleri yaptıkça size, gerçi bu ücretli de şu alttaki var teslimat durumu. Görevleri yaptıkça size buradan hak veriyor ve bunu çeviriyorsunuz. Çevirdikçe size Rapid Fire LMM veriyor. Art coin 10 art coin veriyor. Çok veriyorsun onu da. Burada yak 141 veriyor. Freestyle. Bu ne? Onarım kiti. Bu ne? Füze karşıtı. Jeton. Yine anahtar. M270 veriyor. Bu ne? Bu da pil diyor. Burada da altın veriyor. Bunlardan birinin çıkma ihtimali yüksek tabii ki. Sonra mağazadan isterseniz bu anahtarlardan alabiliyorsunuz. Liderlik tablosunda ne var? Teslimat durumu. Evet. Sonra etkinlik durumunda burada görevler var arkadaşlar. Bu görevleri yaparak sizlere böyle anahtar veriyor. Bu pilden veriyor. Bu pil ne işe yarıyor? Bu pil Bilmiyorum ne işe yarıyor. Burada ne var? Jeton. Jeton sayesinde bu pili şuradan çeviriyorsunuz. Neredeydi o? He, bu pille şunları çeviriyorsunuz tabii ki. Çevirdiğiniz için size şey verecek. Yani bu görevleri yaptıkça orayı çevireceksiniz. Oradaki ödülleri kazanmaya hak kazanacaksınız. Kazanmaya hak kazanmak. İlginç bir cümle. Evet. Sonra etkinliğin kuralları var tabii. Tandem savaşları oynamanız gerekiyor. Jeton ve drone bataryaları almak için diğer oyuncularla savaşacaksınız. Gemileri yok etmeniz gerek. Çok düşman yok ederseniz, ne kadar çok hasar verirseniz o kadar çok jeton ve drone bataryası alacaksınız arkadaşlar. Faaliyetler var. Jetonlar etkinliğin yeni aşamasında kilidini açmanızı sağlayacak. Ne kadar çok aşama açarsanız o kadar değerli ödüller alacaksınız. Liderlik tablosunda eşsiz ödüller kazanmak için etkinliklere katılmanız gerek. Aktivitelere ne kadar çok deneme yaparsanız değerli ödüllere o kadar yaklaşacaksınız tabii ki. Diyor burada. Yani burada görevleri yaparsanız burada muhteşem ödülleri kazanacaksınız diyor. Bak bu değil, bak bu paralı. Bu alttaki. Bu drone pili bu işe yarıyor yani. Sonra gelelim gemimize. Gemimize geldik arkadaşlar. Bunun adı ne? HMS Paladin isminde bir gemi. Ben üzerindeki ekipmanları değiştirmeye gerek duymadım. Çünkü benim envanter olabildiğince ateş ediyor. <laughs> Çok fazla. Şimdi sağlamlığa geldiğimizde 468K canımızın olduğunu görüyoruz. Hızımız 21. Manevramız 10. Manevramız biraz düşük. Manevra yani düşük. Düşük. Görüş menzilimiz var 10 kilometre galiba. Bunlar kilometre birim olarak kilometre olması lazım ya. Gizlilik var. Hareket cezamız var işte. SCALP taktık. Scalp'tan 3 tane var. X3 arkadaşlar. X2 HMS Block'tan var. 1A. Yani 5 füzemiz var şu an. HMS Block 2 tane atıyor. 2 2 3 ondan gitse 2 2 de bundan gitse bayağı füze hasarımız var. 2 tane top atış var arkadaşlar. Top atışımız var. Tak tak diye. Mark 9 kullanıyoruz. Tabii ki Ruru biliyorsunuz. 2 tane bomba atarımız var. Harika bir muhrip yani bence. Çok güzel. 2 tane de bundan var. Yani helikopterimiz var. Bunları tabii siz kendinize göre değiştirebileceksiniz yani. Kendinize göre değiştirebilirsiniz. Ben üzerinde takılı olarak kullanıyorum. Ama bunu fulllememişim. Bunu niye fulllemedik? İnanılmaz. Tabii ki 3x Aram.
2x CRM. Bir de Aster Block 2 var arkadaşlar. Aster Block 32 var. Yani hava savunması da oldukça güçlü bir gemi. Hem hasarı güzel hem de hava savunması olarak güzel de bu, bakayım. Kilitli değil mi o? Değilmiş. Donanımı kur diyor. Donanım bize kurulu zaten. Şuna da 2 basalım arkadaşlar. Bofors 40 otomatik topumuza. Hasarını biraz arttıralım. Evet, hasarlarımızı şuradan görelim. Şimdi geminin canını buradan görüyorsunuz tabii, knotlarını. Evet, şöyle hasarımızı görelim. Zaten diğer taraftan görmüştünüz. 29.000 X2 ya bunlar. Ha, buradan tam olarak gözükmüyor ama diğer taraftan çok gözüküyor şöyle. X2. Evet. Neyse, hadi test aşamasına geçelim. Şimdi ben online'a giremeyeceğim. Çünkü online yok burada. Alfa testinde olduğumuz için ölüm savaşına gireceğiz. Hangi haritayı kullanacağız? Evet. Yine aynı haritayı kullanabiliriz. <clears throat> Evet, burada like'ları yapıştırdınız arkadaşlar. Daha çok video gelsin ve daha çok canlı yayında oynayalım istiyorsanız like'lar geliyordur umarım. Ve yorumlar da yapıyorsunuzdur yani. Yorumsuz bırakmıyorsunuzdur beni. Şimdi üzerindeki ekipmanlar biraz kademe 3 için VIP eşyası olmayan insanlar için bir şey. Ne derler ona, siz söyleyin. Normal bir kademe 3'e yeni geçmiş bir arkadaşımızın ekipmanları gibi. Evet, sizi gördüm. Gemi biraz muhrip olmasına rağmen ama efsanevi muhrip bu arkadaşlar. Şöyle hız basalım. Bu uçaklar bizi... Oo, hava savunmamız efsane ya. Baksana hava savunmasına bak. Uçak yaklaşamadan havada imha olmak keyifsi. Uçaklar çok yaklaşamayacaklar da bu efsanevi arkadaşlar, bu muhrip ya. O yüzden baya baya etkili. Uf, yok ettim direkt. Ben yok etmedim ama. Yok, füze kilitlenmiş ama etkisiz. Uçaklar bize hiçbir şey yapamayacaklar. Buna ben vurabilir miyim uzaklıktan? Oo, fena top. Uf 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 uf. Çok güzel hasar. Hem hasarı güzel hem hava savunması güzel bir. Ne bu? Muhrip. Ama kruvazör gibi hızı var. Topumuz da şöyle ateşledik. Lazer gibi. Üf, çok iyi hasar veriyor ya. Efsane. Ne biçim hasar veriyoruz arkadaşlar böyle ya.
Güm. Vallahi öldü. Çok iyi, çok iyi. Gemi çok iyi, efsane. Hemen gidemiyorum tabii. Biraz daha hız basmam lazım. 20 knotta gidiyoruz. Çok efsane hasar ya. Hasarına bayıldım. Hele hava savunmasına efsane bayıldım. Menzili de güzel ve hasarı iyi gibi. Astorlar var. Astor. <laughs> Aster. Aster bloklar var ya, onlar da etkili. Bak bunu göreyim, ne biçim hasar vereceğim şimdi. Bak hızımız yine düştü ya, 19'da gidiyoruz. Şöyle füzelerimi kaç tane füze attığımı inanın ben de bilmiyorum. 10-15 tane füze atıyorum mavileş. Ooo tüh, yanlış yere attım, kaydı, elim kaydı. Dürbünü açmadan vuramam tabii. Şöyle. İyi hasar veriyor topta. 64K falan hasara sahip de. Yani elimizdeki bu imkanlarla çok süper bir hasara sahip olabiliyoruz. Gerçekten güzel gemi. Muhteşem hasarı var. Ama pahalı tabii. 1500 bin liraya, yani 1,5 milyara değer bir gemi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bence alınır. Ben olsam almıştım. Daha iyi olmak için. Evet. Hadi. Evet. Görmüş olduğunuz 1 milyon hasar, 3 gemiyi indirme yaptık. Aslında şöyle bir challenge yapmayı düşünüyorum. Şimdi herkes ölmesi lazım ama bizim takımdan. Tek ben kalmak istiyorum ve aralarına girip herkesi öldürmek istiyorum. Öyle bir challenge yapacağım şimdi. Gemi güzel, bir daha oynamak istiyoruz bu gemiyle. Takımlarımız başka bir harita seçeceğiz. Harita. Viking Körfezi olsun. Viking Körfezi'nde bakalım. Ama bizim takımın ölmesi lazım yalnız. Yine aynı kamuflajla girdik de neyse olsun. Bizim takımın hepsinin ölmesi gerekiyor ya. Tek başıma 1v5 atabilecek miyim bu gemiyle? Bakacağız.
HMS Paladin. Helikopteri çıkarmayacağım burada. Çünkü adamların nereden geldiğini biliyorum. Şuradan gideceğiz biz buradan. Bizim takım buradan giderse... Haritaya bakalım şöyle botlara. Botlar çok zayıf. Bizim takım biraz daha güçlü onlara göre. Hadi bakalım. Gemi çok yavaş gidiyor ya. Bu yavaşlıkta yani biraz hızlan, yani 25'te falan gitseydi çok iyi olacaktı da bir muhtibe göre şey bir hızı var. Bizim hava savunmasının menzili bayağı güzel. Şimdi buradan bakalım uçaklara etki yapabiliyor muyuz? Ha, yapamıyoruz çünkü menzile girmedik. Ben şimdi bir şey yapmayacağım. Evet uçakları... Evet Astor nasıl yok ediyor hemen. Uçak daha havada yaklaşmadan of nasıl yok ediyor? Bak tabi buradan uçağı vurabiliyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Bak. Tabi buradan vuruyor. Hem de iyi bir menzile sahip. Hem de of kaç tane füze attık ona. Efsane füze atabiliyoruz yani. Çok iyi. Hava savunması muhteşem bir hava savunması ve muhteşem bir hasara sahip. Şimdi bu arkadaş geldi mi? Önce topumuza şöyle 60K'yı vuralım. Yok, bana hiçbir şey yapamazsınız. Füzeleri engelleyemiyor muyuz? Çok yakından olduğu zaman engelleyemiyoruz galiba. Kanka sen benim içimde girdin de ben seni öldürürüm yalnız ha. Galiba ölebilirim ya şu an. Bu bana çok iyi hasar veriyor çünkü. Öl ulan. Aynen öyle şekilde. Ben de öyle düşünmüştüm. Ama bizim takımın ölmesi lazım ya. O üzerinde ooo araya aldılar. Kıskaç taktiğiyle. Beni mi öldüreceksiniz? Oğlum üstünden toplar nasıl üstüne attım bilmiyorum. Dürbün açmadan katiyen vuramıyorum. Füzeleri engelleyebiliyor muyuz? Engelleyebiliyoruz. Oğlum muhteşem bir hava savunması var ya. Kaç tane <laughs> kaç tane füze atıyor? Değil mi? Vallahi bak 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 bak. Hop. Ay torpidoları engellememiz lazım ama torpidolar bizi bozar. Vallahi kaç tane füze engellemesi yapıyoruz şu an. Asterler çok iyi ya. Hiçbirini yemedim. Ama yakından çalışmıyor. Biraz yedim. Evet. Benim takım ölün artık lan. Uf, vallahi havada indiriyoruz ha. Alan bize şey atıyor. Torpido diyor. Torpidoyu görüyorum.
Engelleyeceğim onları çünkü. Bana füze atmaları lazım. Biraz daha gemi hızlı gitse. Ya da uçaklarla saldırın. Uçakları o menzilde, o range'de indirebiliyoruz tabi. Çok iyi hava savunması var ve çok iyi hasarı var. Evet, bana füze atmanız lazım. Hadi. Hadi botlar. Füze atın bana. Bak torpido demiyorum, füze. Ellemeyeceğim, onları bir önce öldürmeniz lazım. Güzel, çok fazla füze attı. Hiçbirini yemedim. Ama kanka denizaltı beni bozuyor yalnız ya. Neyse gerçi. Tamam, torpidoları yedik biraz. Yedik yedik. Ya bak test yapıyorum, bana bir füze atsanız oğlum. Lan torpido atma, füze at. Gerizekalı. Hava savunmasını deneyeceğim. Füze at. Bunu öldürmek istiyorum ya şu an. Denizaltı beni çok bozuyor. Full Odin attım şu an. Ölmedi hala. Ölür müsün artık? Tamam sen bir git de. Öldürmek istemiyorum. Bana füze atmanız lazım. O ne? Evet, otomatik topla da 7K hasar vuruyoruz. Bak otomatik top çalışıyor. 7K hasar vuruyor. Ama füzeleri yemiyorum ki. Birazcık hasar yedim işte. Hava savunma meşgul olmadığı sürece şey değil. Bunu öldürüp uçak gemisine gitmem lazım. Oha, adam yok oldu direkt. Nasıl yok oldu öyle ya? Böyle bir yuvarlak oluştu. Aa, sen sis mi bastın? Ama ben seni görüyorum. Ve vurabiliyor muyum hasar? Yok. Füze atamıyorum da. Ha, sis bastığın zaman görünmüyorsun. Güzel. Ama şimdi öldün ya. Sadece topla vurabiliyorum. İyi iyi. Let's go, let's go. Şimdi şu uçak gemisi ise eğer bana saldırın. Nerede o? Bu tarafta. Orası çok uzak ya. Benim adamlar inşallah öldürürler. Benim gemi gitmiyor ki. Evet, gemi yavaş arkadaşlar ama dediğim gibi hasarı çok güzel. Hava savunmasının range'i çok iyi. Uzaktan uçaklara ya da füzelere karşı asterler sayesinde bloklayabiliyoruz.
Bence ben beğendim. Ya siz beğendiyseniz? Siz beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İnşallah bu gemi ölmez ben gidene kadar ya. Çok fazla dolaştım. Aha. Gördüm onu. Jandi geliyorum Jandi. Bana biraz uçak salar mısın? Bak uçak sal bana hadi. Çok uzakta o ya. Hızlanma tuşumuz da yok. Evet, uçaklar geliyor. Evet, uçakları çıkar çıkmaz indir Gandhi. Direkt uçak yok oldu. Ta buradan uçakları yok ettik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Range'i görüyorsunuz yani. Efsane range'i var. Otomatik toplarımız çok fazla vuramıyor ama normal topumuz... Evet, füzeleri de engelliyorum zaten ben. Bak onu bile yemedim yani. Onu bile yemedim. Uçaklar ölecek. Aa, fişek basmasalardı ölmüşlerdi. Of, hepsi öldü şu an. İki uçağı yok ettik. Üçüncü uçak da yok oldu. Yakından çok daha etkili. Uzaktan biraz etkili. Artık seni öldürmenin zamanı geldi. Testimizi de yaptığımıza göre güzel. Güle güle. Arkadaşlar gördüğünüz gemiyi gördünüz. Hasarı gördünüz. Hava savunma sistemini gördünüz. Yani bu gemiye ne diyorsunuz peki? 1 milyon 600 K hasar. 5 gemiyi de yok etme keyfisi. Aslında bunu online oyunda da denemek istiyoruz. Farklı build'lerle deneyeceğiz. Alfa testi geçtiği zaman bakalım nasıl olacak. Sizde de oynayacağız. Like gelirse. Şimdilik görüşürüz.